Kripto Mikrofon ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ICO Drops hakkında bilgi vereceğim. Ice Drops'tan güzel bir proje seçtik. O projeyi arkadaşlar detaylı şekilde sizlere anlatacağım. Projenin adı Vega Protocol. Arkadaşlar biliyorsunuz sizler Binance, Gate.io, Huobi gibi global borsalarda işlem yapıyorsunuz ve sizler aslında pişmiş ekmeği yiyorsunuz. Bizler un şeklinde alıp pişmişe kadar yolda tüm coinlerin sıralamasını yeni ve yeniden olarak takip ediyoruz ve sizlere ben bugün Ice Drops'u tanıtacağım arkadaşlar. Ice Drops. Arkadaşlar şu gördüğünüz platforma herkes ulaşabilir. Google'a Ice Drops yazdığınız takdirde direkt olarak buraya bağlanacaksınız arkadaşlar. Yapmanız gereken şey Ice Drops yazıp bu bölgeye kadar bunlara ulaşmak arkadaşlar. Arkadaşlar bu platform bilip bilebildiğiniz tüm komple projelerin ilk çıktığı yer Ice Drops, yani ilk çıkan proje. Mesela diyelim BNB nasıl çıktı? BNB bir zamanlamayla bir proje adı altında birleştirildi, bir sempozyum adı altında, ardından proje oluştu, ardından listeleme, ardından satış olarak bizlere kadar geldi. Arkadaşlar Vega protokolü duydunuz mu bilmiyorum. Gerçekten de güzel bir protokol. Şöyle bakıyoruz. İlk önce Ice Drop'u inceleyelim. Arkadaşlar bakın. Şu aktif ICO'lar. Yani şu an bunlar aktif. Aktif şekilde satılıyor. Şunlar. Mesela projenin adı Kutuplar. Mesela biz Türkçe'ye çevirmişiz bunu. Firil, Santrifuge, CoinList'te listelendi. Backup A mesela diyelim yaklaşan Ice Drops'lar var. Bir saat içinde Ternovo dağıtımı yapılacak. Saito 17 saat içinde Gate.io'da satımı yapılacak. Daplist satımı yapılacak 22 saat içinde ve bitmiş olanlar var. Epic Prime 26 Mayıs'ta bitmiş satımı. Dotmos 25 Mayıs'ta bitmiş. Crypto Tyson 25 Mayıs'ta bitmiş arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Liste kabarık. Arkadaşlar bizler yaklaşan ICO'yu yani Vega Protokol 2 Haziran'da satışı yapılacak. Ben bunları size detaylı şekilde anlatacağım. Giriş yapıyoruz Vega Protokol'a. Arkadaşlar Vega Protokol. Vega Tendermint üzerine inşa edilmiş merkezi olmayan bir ağda türevlerin merkezi borsalarla karşılaşabilir deneyime sahip ticaretini mümkün kılan hisse kanıtı bir blok zinciridir. Görüyorsunuz CEO'su şu adam. 2 Haziran'da token satışı yapılacak. Nerede yapılacak? CoinList'te arkadaşlar. CoinList'te. Bakın 11 milyar dolar şu an birikmiş şirkette bir para var. İnternet sitesi, beyaz kağıt, sosyal bağlantılar hepsi burada sıralı. Hepsini inceleyeceğiz. Bugün size Vega protokolü tanıtacağım. Ucuzdan alma imkanımız var. Arkadaşlar bakın.
Vega adı. Jeton türü ERC20, yani Ethereum'un altyapısını kullanıyor. ICE token fiyatı 1 Vega arkadaşlar sadece 15 dolardan satılıyor. Bağış toplama hedefi 4 milyon 875 bin adet token bağış toplama olarak toplanacak. Toplam jeton sayısı arkadaşlar 64 milyon sadece, inanılmaz. Büyük bir projeye 64 milyon sadece bir token var. Yani siz bu 15 dolardan alacaksınız bunu. Acaba 100 dolar mı olacak, 150 dolar mı olacak? Sizce kaç dolar olacak? Çünkü siz dipten alacaksınız, şirketten. Token satışına uygun %7,5 sadece token ön satışta satılacak. Yani CoinList'te sadece 0.75'i satılacak arkadaşlar. Yani çok küçük bir rakam ve tanesi 15 dolarda. Muhteşem. Yani bunu düşünün, bu CoinList'te sıralandığında kaç dolar olur veya bunu Binance sıraladığında acaba 100 dolar mı olur, 200 dolar mı olur arkadaşlar? Yüksek meblağ. Ice Drops'ta en yüksek satılan arkadaşlar Solana vardı, çarpı 300 yaptı. Fil vardı arkadaşlar, çarpı 400 yaptı. Bu büyük projeleri bizler tek tek araştırıyoruz. Vega Protokol. Arkadaşlar kısa incelemesini yapacağım. Satış bilgisini, detaylı görüntüyü ve şirket yapısına gireceğim sizler için. Şirket yapısına giriyorum arkadaşlar. Ayrıntılara tıklayarak şirket yapısına gireceğim. Bakın Vega Protokol 2 Haziran'da bir satış yapılacak. IDO'su CoinList'te gerçekleşecek. Seçenek 1 Haziran 2'de. Türkiye saatiyle saat 00 UTC'de başlar arkadaşlar. Yani 3 saat ekleyin, saat gece 3'te satılacak. Seçenek 2 Haziran 2'de akşam 8'de. Seçenek 3 3 Haziran'da gece 3'te başlayacak. Ayrıntılara tıklayalım. Hadi bakalım CoinList'e girelim. Arkadaşlar CoinList'i de bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Ve biz şu an şirket yapısına girdik Vega'nın. Vega'yı inceliyoruz şu an. Arkadaşlar bakın. Web 3 doğal türevler katmanı olarak Vega bize protokol büyük bir katılım olarak sunacaklar arkadaşlar. Sadece 64 milyon ve token olarak sadece 3 Haziran'da arkadaşlar %7,5'i satılacak. Ya ne kadar değerli olduğunu siz paha biçilmeyin. Kayıt artık arkadaşlar 29 Mayıs 00 UTC'ye kadar. Yani 2 gün sonraya kadar kayıtlar bitiyor arkadaşlar. Bakın seçenek 1 ve 2 Haziran'da bunları anlatmıştık Vega arkadaşlar. Vega hakkında okuyalım. Vega, Tendermint üzerine inşa edilmiş merkezi olmayan bir ağda türevlerin merkezi borsalarla karşılaştırılabilir deneyime sahip ticaretini mümkün kılan hisse kanıtı bir blok zinciridir. Vega, Ethereum ve diğer genel amaçlı zincirlerin yanı sıra sermaye açısından verimli ticaret için optimize edilmiş bir blok zinciri olarak kullanılarak Ether, BTC ve standart ERC20 tokenleri gibi varlıklara yerleştirilen saniyede binlerce alım satım riskini adil bir şekilde işleyebilir ve yönetilebilir. Ücretler yalnızca işlemler gerçekleştirildiğine tahsil edilir ve limit emirleri göndermek, iptal etmek ve değiştirmek ücretsizdir. Görevimiz nedir Vega'nın?
Vega'nın misyonu kim olduklarına ve nereden geldiklerine bakılmaksızın herkese yüksek kaliteli türev piyasalarına adil erişim sağlayan yazılımlar yaratmaktadır. Zenginlik, statü ve teknik yetenekler nedeniyle hiç kimsenin hile yapamayacağı veya haksız bir avantajı elde edemeyeceği inanıyoruz. Vega'yı tüm katılımların rekabetçi ücretlerden eşit şekilde faydalanması ve ödüllerin katma değerlerle orantılı olması için tasarlıyoruz. Dünyanın neden Vega'ya ihtiyacı var? Bakın arkadaşlar, Vega ve satış şartlarını okuyacağız arkadaşlar. Gayet şirketin yapısal incelemesini de yapacağım ayrıca. Gayet güzel gözüküyor Vega'nın durum olarak analizi. Arkadaşlar, CoinList'teki satış çemberini sizlere detaylı açıklıyorum bakın şu an. Satış katılımcıları aşağıdaki 3 farklı seçenek altında Vega jetonlarını satın almayı seçebilirler. Seçenekler birleştirilebilir, mevcut tahsisler aşağıdaki gibi olacaktır. Arkadaşlar satış tarihleri seçenek 1, seçenek 2, seçenek 3 diye sıralanıyor. Seçenek 1'deki 2 Haziran 2021'de olacak. Saat bizim Türkiye saatiyle gece 3'te. Arkadaşlar siz bunu CoinList'ten alacaksınız. İlk önce sıralamaya gireceksiniz. Sıralama eğer size verirse bakın o da vermeyecek. Kim? Şu an 500 bin kişi sırada. Size sıra gelecek mi? Sizi bir saat önce alım yapacaksınız. Gece saat 00'da gireceksiniz buna. Veya 00'dan sonra 1'de, 2'de veya 3'te. 3'ten önce gireceksiniz. Sizi bir sıralamaya sokacak CoinList. Ardından sıralamanız belli olacak ve size 10 dakika verecek. Orada alabildiğiniz kadar alacaksınız. Ya da onu da zaten belli etmiş 1000 dolar. Arkadaşlar Vega diyor ki benim 2 Haziran'daki seçenek 1'i diyor ben diyor 5 dolardan veriyorum size diyor. Sadece diyor 1 milyon 625 bin adet veriyorum diyor. Bakın ya bu inanılmaz bir rakam ya. Ya düşünün ya. Kafadan 20 dolar zaten. Fakat diyor ben diyor daha sonra diyor 12 ay sonra ben bunu kilitleyeceğim ve serbest bırakacağım diyor arkadaşlar. Ve diyor satın alma sınırınız en az 100, en fazla 1000 dolarlık alabilirsiniz diyor. Öyle almak yok komple. Giriş yapacaksınız ve belli bir miktar alacaksınız. En fazla 1000 dolar alacaksınız. Her bir hesaba 1000 dolar düşecek ve en az da 100 dolar alacaksınız. Toplam arzın sadece %2,5'i sizde olacak. Siz düşünün orasını. Seçenek 2'de diyor ki ben diyor bunu 10 dolardan veriyorum. 6 ay kilitliyorum. Ve diyor ki en fazla 2500 dolarlık alırsınız diyor. Yine aynı şekilde diyor ki ben 1 milyon 625 bin adet dağıtıyorum diyor. Bakın. Seçenek 3'te diyor ki tanesini bu sefer diyor ben 15 dolardan veriyorum. Yine en yüksek 10 bin dolarlık alabilirsin diyor sana, 10 bin dolarlık alabilirsin diyor. Ve diyor ki arkadaşlar sadece diyor 1 milyon 625 bin milyon adet diyor sadece Vega var. Yani şeyler aynı adetler. Yani toplam olarak 3 milyon 5 milyon adet dağıtılacak sadece. Bakın 5 milyon adet sadece dağıtılacak. Başka bir şey yok. Yani ne demek bu? Bakın bunu 15 dolardan aldınız. Diyor ki size 90 gün diyor kilitleyeceğim ben bunu diyor. Ondan sonra serbest ticarete bırakacağım diyor. Siz bunu alacaksınız. CoinList'e kilitleyeceksiniz. 3 ay sonra satışa açılacak bu. Yani 3 ay sonra ne? Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Aynen Eylül'ün 3'ünde ben bunu açacağım diyor. 3'ünde artık diyor siz bunu serbest olarak ticaret yapacaksınız diyor. Sizce kaç dolardan satışa sunulur? 3 ay önce aldığınız bir mal sizce 100 dolardan mı olur, 150 dolardan mı? Siz düşünün. Size diyorum ki CoinList'te satılan en düşük, bakın en düşük çarpı yapan coin 20 çarpı 20. Düşünün, hiçbir borsada listelenmeden siz bunun sahibi olacaksınız. Gizli bir örgüt gibi çalışacaksınız yani. Nedir? Gizli olarak ilerleyeceksiniz. Sizin olacak bu. Düşünün ya. Bu çok büyük bir fırsat. Fırsatı kaçırmayın derim. Ve diyor ki en az 100 dolar, en yüksek 10.000 dolar alabilirsiniz diyor arkadaşlar. Bu böyle. Arkadaşlar diyor ki ABD, Kanada, Çin ve CoinList'i desteklemeyen yargı bölgelerinde yaşayanlar giremeyecek katılıma. Ve seçeneklere şimdi üye olarak ilerleyebilirsiniz. Ben bunu üye olarak ilerleyemeyeceğim çünkü CoinList'e giriş yapmam lazım. Onu sonraki videoda anlatacağım. Veya CoinList kullanan arkadaşlar varsa zaten bu konuyu detaylı bilirler. Buradan üye olacaksınız seçenek 3'ten ve 3 Haziran'daki kilitlemeye ve ticarete giriş yapacaksınız. Ve ilk önce siz sıraya verecek, ardından arkadaşlar jetonunuz gelecek mi ona göre bir alım yapacaksınız. İsterseniz arkadaşlar 1000 dolarlık alırsınız. İsterseniz 2000, isterseniz 3000. Benim tavsiyem arkadaşlar, eğer uzun vade düşünen arkadaşlar varsa bakın 5 dolara düşünün, aynı faiz gibi arkadaşlar. Diyor ki 12 ay diyor ben bunu kilitleyeceğim diyor. 5 dolardan satacağım diyor. Birine diyor ki 6 ay kilitlersem diyor 10 dolardan, 90 günde bırakırsam diyor 15 dolardan. Fark ederseniz sayıyı zamanla arttırmış. Ben olsam en mantıklısı 3 ay beklerim, 15 dolardan alırım, daha mantıklı. İsterseniz üçüne de katılabilirsiniz aynı anda. Çünkü satışları ayrı ayrı gerçekleştirecek görürseniz. Hangisi gelirse kısmetinize, şansınıza. Arkadaşlar bunun 1000 dolar bile olma ihtimali var. Yani var. Bu açık ve net. Net bir şekilde gözüküyor bu. 500 dolar bile olabilir arkadaşlar. Yeter ki proje sağlam olsun ve sağlam. Arkadaşlar token dağılımı. Arkadaşlar Vega token satışından önce tokenler erken yatırımcılara ve ekip üyelerine tahsis edildi. Tüm bu tahsisler kilitlemeye tabidir ve az sayıda erken yatırımcı jetonu halka açık satıştan 4 ay sonra hak kazanmaya başlar. Vega'nın 64 milyon jetonluk sabit arzı var ve bunun sadece %7.5'i token satışına mevcut olacak. Düşünün bakın. Yani 15 dolar çarpı 10 direkt 150 dolardan belki de direkt satışa çıkacak. Aşağıdaki grafikler Vega tokenlerinin hem her bir gruba ne kadar sahip olduğu hem de tokenlerin kazanılacağı süre açısından öngörülen dağılım göstermektedir. Bakın arkadaşlar, token sale. Satışa sunulan token bu. Şu. Tam bekleyen süre, commit ileriki süre. Bakın arkadaşlar, as is. Beyaz listedeki topluluk üyelerin topluluk tahsisinden jeton alacağını unutmayın. Bir de dağıtılan token var %29. Bizim sahibi olduğumuz şu, sadece satılan token bu. Daha sonraki bunlar çıkarılacak. Yani diyor ki 64 milyonun ben sadece diyor arkadaşlar 5 milyonu satacağım. Yani 6 milyon satacak ve diğerini 59 milyonu kasaya ayıracak. Birazını beyaz kağıtta dağıtacak, birazını da dağıtacak arkadaşlar. Yani ne kadar değerli olduğunu bilelim.
Bakın arkadaşlar söyledi. 2022, 2023, 2024, 2025, 2026'ya kadar 60 milyonu komple dağıtacak. Ve bunu öngörüler halinde belirlemiş. Yani nedir? Fiyatı devamlı piyasaya token sürmeyecek. Zamanla sürecek ki bu o zaman da fiyat değerlenecek. Amaç bu arkadaşlar. Şöyle ağ üzerindeki yönetim, doğrucuların paydaşı, bunları geçelim. Kaynak toplama tarihi. Arkadaşlar bakın. Vega protokol nasıl oluştu? Eğer Binance'da bilirseniz arkadaşlar Band protokolü var, Waves var, Quantum protokolü, bunlar hep protokol. Bunlardan bir öncesi var. İşte bunlar da ISO gibi droplarda veya daha farklı bir sistemlerde dağıtıldı, bu noktalara geldi. Öyle hop diye Binance'da listelenmedi. Bunların bir süreci var. Bakın Vega arkadaşlar, bu Vega'yı bakın biz yeni duyduk değil mi? 2021. Bunun temelleri Ağustos 2018'de atılmış. VC'lardan para toplamadan önce aileden, arkadaşlardan ve kuruculardan küçük bir para toplama turu Vega'nın piyasaya sürülmesini mümkün kıldı. Yani böylece bir para toplandı. Ardından tohum oluşturuldu. Ekim 2019'da bir yıl sonra Vega başına 0.36 ABD doları ile 5.5 milyon dolar toplandı. Vega'nın çekirdek turu KR1, Ripple, Xpring, Rockkevi, Adam Blick ve diğerlerinin ek desteğiyle Panther Capital tarafından yönetildi. Bakın muhteşem. Ripple da işin içinde. Ripple da büyük bir şirket biliyorsunuz. Mahkemeler var fakat bunun burada gözükmesi bile yeterli. Ardından stratejik yuvarlak. Bakın zamanla bakın fiyatları artıyor. Fark eder misiniz? 2020'de de 0.77 ABD dolarından 5.5 milyon dolar daha toplanmış. En son finansman turu Ayrton Capital ve Cumberland Drive tarafından yönetildi ve Coinbase Ventures yatırım da içeriyordu. Arkadaşlar bakın Coinbase'ın da yatırımı var burada. Yani bu ne demek, ileride Coinbase'da listelenebilir. Ya bu muhteşem bir şey ya. Bunu kaçırmayın ya. Ya bunu alttan toplayalım arkadaşlar. Direkt Binance'dan değil de bizler de artık mücadele edelim ya. Mücadele ederek bu alımları yapalım ki aklımız başka noktalara gitmesin. Gördün mü bakın zamanla fiyat artmış 0.36. Bir yılda bir çarpı 2 yapmış bakın 0.37. Şu an 15 dolardan satılacak 2021'de. Sizce 3 ay sonra bunun fiyatı ne olur? Hiç düşünebildiniz mi? Düşünmek şart. Yedekleyiciler arkadaşlar. Bakın KR1. Burada benim tanıdığım, bildiğim DeFi Alliance var. GSR var. Ripple, Commas, Gmis, 7X, Signum Capital, Monday Capital, Coinbase Ventures. Arkadaşlar muhteşem ya. Ya gerçekten de muhteşem. Ripple Capital, Arrington, yedekleyiciler, bunlar yatırım şirketleri. Görüşler arkadaşlar. Bu adam ekibin kapital ortağı yine Mice Ayrton, şuradaki şirketin yapısı yani. Mice Ayrton yukarıda göstermiştik.
Ardından Labs kurucusu ve CEO'su Do Kwon. Bunu arkadaşlar Instagram, Twitter'dan takip edebilirsiniz. Muhteşem bir adam. Simon Kim. O CEO ve yönetici ortak Hested. Vega'nın DeFi'de yeni seviye ölçeğini ve türev alım satım çeşitliliğine izin verecek amaca yönelik oluşturulmuş zincirinden heyecan duyuyoruz. Muhteşemsin. Ekosistemi arkadaşlar bakın. Bakın ekosistemde kimler var? Bakın. Coinbase var. Band protokolü. Bugün Band'ın protokolü 50 dolara çıktı Band. Şu an 20 dolar civarında. Arkadaşlar Aave biliyorsunuz altyapısı 700 dolar civarında. Arkadaşlar burada bildiğimiz şirketler ve CEO'lar. Terra var, Ethereum, Polkadot System, MetaMask, Cosmos. Muhteşem arkadaşlar ya. Gerçekten muhteşem bir yapısal bir reform içinde bu Vega. Takımına bakıyoruz arkadaşlar. Kurucusu, blockchain araştırmacısı, mühendislik, strateji pazarlar, nicel araştırma, iş operasyonları, mühendislik kurucu öğe. Yol haritasını açıklıyoruz arkadaşlar. 2018'de tohumları atılmış. 2020'de, 2018'de kurulmuş. 2020'de tohumları atılmış. July'de bir blockchain teknolojisi yerleştirilmiş. December'da onaya girilmiş. Mayıs 2001'de ilk olarak arkadaşlar ön satışı gerçekleştirecek. Ağustos'ta da ilk olarak, yani Ağustos Eylül'de de yayınlama olacak. Ağustos Eylül Ekim ayında yayınlanması olacak. Yani satışa sunulacak. Özellikleri ve teknoloji arkadaşlar. Atomik marj hesaplamaları, dahili likidite teşvikleri. Bakın şu zaten para eden şu. Dahili likidite teşvikleri, para eden bu. Düşük gecikme ve yüksek akım, koruyucu açık arttırma ve fiyat takibi, izinsiz pazar oluşturma, ticaret ve yönetişim, zengin kullanıcı dostu Apps. Vega hakkında daha fazla bilgi edinin demiş. İnternet sitesine bakacağız. Protokol teknik raporu özellikle bakın. Genelde zaten arkadaşlar protokol coinler 20 dolardan aşağı miktarda olmuyor. Fakat bu arkadaşlar Vega'nın arzı çok az. Yani 5 milyon adet sadece dağıtılacak. Bakın 5 milyon arz sadece bir yıl içinde dağıtılacak. Başka dağıtılmayacak. Yani bu ne demek ya? Belki 150 dolardan direkt olarak listelenecek bu. Düşünün. Listelendiğinde 3 ay sonra kapatıldıktan sonra geliştirici belgeler, topluluk arkadaşlar, Twitter'a bakacağız özellikle. Evet, şuna hemen bakalım. İnternet sitesine giriş yapıyorum arkadaşlar. CoinList'ten çıkıyoruz. İnternet sitesine bir bakalım. Vega Protocol, bakın nasıl bir internet sitesi var. Güzel. Geliyor. Tek tek inceleyeceğiz. Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Vega marjlı türevler üzerinde piyasa oluşturmak ve ticaret yapmak için tam otomatik süreçler tasarladı. Pazarlar takma adlı katılımcılarıyla açık ve merkezi olmayacaktır.
Yeni stil, blog, Community. Arkadaşlar tam olarak işletim sistemi oturmamış. Yani nedir? Yani sadece bir arayüz oluşturmuşlar Vega Protokol hakkında. Bu zaten normal bir içeriktir. Ama bir farklılık var fark ederseniz. Bakın TL bazlı DR olarak kendisini işaretlemiş. Bakın burada devamlı şekilde 1, 2 jeton olarak bunlar kodlar, kodlar ilerliyor. Gerçekten de farklı bir yapısı var. Bloğu var. Yani farklı bir yapısı var. Gerçekten de ben daha ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ha, Dego'da bu gördüm ben bunu. Dego'da 18 dolar civarındaydı zaten. Aynı onun gibi bir güzel bir programı var. Hemen geriye gidelim. Twitter'ını inceleyelim. Ardından arkadaşlar videomuzu kapatalım. İnşallah olumlu olmuştur. Hemen Twitter'ına girelim arkadaşlar. Twitter'ında aktifler mi? Nedir ne değildir? Genel itibariyle zaten arkadaşlar bu gibi coinler zaten ilk yeni olduğu için yatırımcısına çoğu kişi bilmediği için arkadaşlar bu konuyu. Evet, 12.000 takipçisi varmış arkadaşlar. Vega Protokol. Hemen takip edelim. Ben takip ediyorum şahsen. Arkadaşlar Sale satışını demiş. CoinList'te bir ön satış olacağını bir 20 Mayıs'ta bir ilan vermiş CoinList'te. Buradan girip bu CoinList satışı nasıl olacağını tek tek inceleyebilirsiniz bu bölgeden buradan arkadaşlar. Ardından 11 dakika önce bir çeviri yapmış Atwit diye. Hemen inceleyelim. Hiç erinmeyelim bunları. Tek tek incelememiz lazım arkadaşlar. Başka bir perşembe, başka bir testnet jam. Matkabı biliyorsun. Edward'la bir anlaşma yapmış. Onu gösteriyor. Zaten yeni bir şirket, yeni bir kurulum. Evet, bir arayüz arkadaşlar. Testleri, open testnet'ları. Devam edelim. Vega arkadaşlar CoinList'te listeleneceğini yine haber vermiş. Bu şekilde. Çok aktif değil şu an Twitter'ı. Fakat yine ileriki zamanlarda zaten bir DeFi projesi. Bakın her yaptığı anlaşmaları bu bölgeden duyuruyor. Yani aktif değil. Fakat şu var arkadaşlar. Vega Protocol Brand. Yani şirket aşırı derecede bir çalışma halinde. Yani nedir? Yüksek kabiliyetiye sahip. Bakın Vega, ISTO Vega'yı sıralamış 2 Haziran'da diye burada bir duyuru yapmış bizlere. Gerçekten de bu bir DeFi projesi. Yani muhteşem. NFT ile de birleşebilir ileriki yıllarda. Bu da büyük bir projenin altyapısını oluşturur. Arkadaşlar genel itibariyle Vega Protokol bu. Eğer Vega Protokol'e girmek isteyen arkadaşlar varsa, ya ben Binance'tan, Gate.io'dan, Huobi'den ben almak istemiyorum. Ben önceden coin almak istiyorum diyen varsa arkadaşlar Ice Drops yazıp Google'a ardından buradaki satışlardan faydalanabilir. Gerçekten de güzel bir satış dağarcığı var. Bakın burada tek tek zaten her şeyi anlatmış. Adım adım ilerleyebilirsiniz. Zaten ben bu videoyu attığımda da Vega'yı takip eden arkadaşlar vardır. Onlara da bir ön bilgi oldu. Gerçekten de ben beğendim. Ben katılacağım. Üye oldum. Zaten üye oluyorsunuz buradan şimdi üye oldu. Ama ilk önce CoinList üyeliğiniz olması lazım. Arkadaşlar 29 Mayıs son üyelik. Kendinize iyi bakın. Hiçbir anlattığım yatırıma finansal tavsiye değildir. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.